Kristal grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 7 hedefimiz vardı yakın hedef bölgesi olarak ve 7 hedef bölgesi üzerinde haftayı kapatmış gözüküyor gördüğünüz gibi. Tabii bu durumda artık 8.15 hedefini yakın hedef bölgesi olarak belirledik. 8.15 hedefine giden süreç içerisinde tabii ki birinci hedef bölgemiz birinci destek noktası olarak 7 olarak takip edeceğiz. Daha sonra 6.65 bölgesi yarı yarıya stop bölgesi, 6.15 bölgesi de kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz bölgeler. Direnç olarak çalışan bölge 7'den sonraki bölge olarak 7.15 bölgesi yakın hedef bölgesimizin üzerindeki en önemli dirençlerden bir tanesi. Burada da çalışmış ve zirve oluşumu gerçekleşmiş gözüküyor. Daha sonraki direnç bölgemiz 7.58 olarak takip edebiliriz. Bu bölgenin üzerine çıkışları sağlarsa yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdüren bir görüntü meydana getirip 8.15 daha üst bölgelere doğru olan sürecin başlangıcı için bu bölgedeki 7.55 hedefi önemli bir durum teşkil ediyor. Üzerine çıkışlar sağlamadığı sürece de geri çekilme ve güç kazanma hareketleri için tekrar geri çekilme ihtimallerini oluşturan bir görüntü meydana getirebilir. Önemli olan artık kesin stop bölgemiz olan 6.15 bölgesinin altına düzeltme durumlarının derinleşmemesi. Şayet böyle bir durum teşkil ederse bu bölgede yapmış olacağı zirveden sonra tekrar daha aşağı bölgeler olan düzeltme durumunun gerçekleştirme ihtimaline doğru giden bir sürecin başlangıcı olabilir. Penguen gıda grafiğimiz 8.50 hedef için süreç içerisinde yarı yarıya stop bölgesi olarak 7.45, kesin stop bölgesi olarak da 7.10 bölgelerini belirlemiştik. Gördüğünüz gibi 8.50 hedefine gitme durumunu teşkil etmeden geri çekilme meydana getirip yarı yarıya stop ve kesin stop bölgelerimizin altına doğru bir düzeltme durumunu oluşturmuş ve bu bölgede oluşturmuş olduğumuz şablon bölgesinin kesişme noktasındaki en önemli destek noktasına kadar bir geri çekilme yapmış kesin stop bölgemizin altındaki 6.80 bölgesine kadar.
Ve bu bölgeden de tekrar hacimli bir yükselişle Cuma günü için bir yukarı tepkisel hareket başlatmış gözüküyor. Tabi kesin stop bölgemizin üzerinde, yani 7.10 üzerinde yapmış olduğu kapanışla beraber önemli olan yarı yarıya stop bölgesi olan 7.45-7.50 bölgesinin üzerine geçiş yapıp kapanış yapıp yapmayacağı olacak. Çünkü bu bölgelerin üstüne çıkamadığı sürece artık burada oluşturmuş olduğu zirve bölgesinin devamını getirmeden daha geri çekilmeleri sağlayıp güç kazanma durumuna geçen bir süreç oluşturabilir. O yüzden buradaki 7.55 bölgesi önemli bir direnç durumu teşkil ediyor. Buranın üzerine çıkış sağlayabilip kalıcı kapanışları oluşturursa düzeltmeyi yapmış ve tekrar yukarı hedeflere doğru giden 8.50 ve daha üst bölgelere doğru giden durumu oluşturabilecek şablon durumunu meydana getirebilir. O yüzden bu hafta için 7.55 üzerinde kalıcı kapanışları yapıp yapmayacağı önemli bir durum oluşmuş oldu. Petun grafiğinde şablon durumumuzda 50 hedefimiz devam ediyor. Yakın hedef bölgesi olarak üzerinde kalıcı kapanışları sağlarsa 55 ve 60 bölgesine doğru yükselişleri devam ettirebilir gözüküyor. Geri çekilmelerde de yarı yarıya stop bölgesi olarak 42-25 bölgesini, kesin stop noktası olarak da 39-35 bölgesini belirlemişiz. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükseliş ihtimalini devam ettirerek bu şablon durumunu sürdürür gözüküyor. Önemli olan ilk etapta yarı yarıya stop bölgesi olan 42-25 bölgesinin altına hacimli düşüş durumunun oluşmaması. Şayet öyle bir durum oluşursa 39-35 bölgesindeki kesin stop noktamıza kademe durumları kurtarıyorsa mutlaka zincir stop emirlerimizi yazmamız gerekiyor. Daha aşağıya düzeltme durumlarının oluşmaması için. Tabii bu durumda en alt bölgedeki şablon bölgesinin destek noktası olarak da kanal bölgesinin altı ve şu bölgedeki dip noktalar 34-70 bölgesini önemsememiz gerekebilir. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de yükseliş durumunu devam ettirerek üst bölgedeki hedeflere gitme ihtimalini sürdüren bir görüntü devam ediyor. Pinsu grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda 7.40 yakın hedefi için takip ettiğimiz bölgede yarı yarıya stop noktası olarak 6.05 bölgesini, kesin stop noktası olarak da 5.45 bölgelerini belirlemiştik. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece buralarda yapacağı güç kazanma hareketlerinden sonra 7.40 üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturabilirse daha önce yapmış olduğu zirveyi ve daha üst bölgeleri hedefleyebilir, konuma geçebilir demiştik. Gördüğünüz gibi tekrar yarı yarıya stop noktamız olan 6.05 bölgesine bir geri çekilme meydana getirip Cuma günü de bu bölgeden tekrar tepkisel bir hareket yapmak isteyen şekilde haftayı kapatmış gözüküyor. Bunu devam ettirip üst bölgelere doğru devam edebilirse ki bu bölgedeki şu an için çalışan en önemli direnç noktası olan 6.65 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları yapması gerekiyor. Bunu yapamadığı sürece halen daha bu bölgede yatay ve güç kazanma hareketlerini devam ettiren görüntüyü sürdürür. Tatgıda grafiğimizde şablon durumumuzda 32.50 hedefimize de olan süreç başlamış demiştik ve gördüğünüz gibi bir tepkisel hareket yapsa da 32.50 hedefini gerçekleştiremeden endeksle beraber olan düzeltme durumunda geri çekilme yaşayıp güç kazanma hareketleri için yarı yarıya stop noktamız olan 26.95 ve kesin stop noktamız olan 23.65 bölgelerine düzeltme durumlarını oluştursa da bu bölgede güç kazanma hareketlerini oluşturan bir durum olabilir. O bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece tekrar yukarıya yükseliş ihtimallerini devam eden şablon durumunu sürdüren görüntüyü oluşturmuş durumda. Tukaş grafiğimizde şablon durumunda 25.05 hedefi için süreci devam ettiren görüntüyü sürdürmüş ve yeni bir zirve oluşumu oluşturduktan sonra da kanal bölgesine geri çekilme ve düzeltme durumu oluşturup şablon içerisindeki süreci devam ettirdiğini görüyoruz. Önemli olan tabii ki bu bölgedeki 18-15 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız ve 15.95 bölgesindeki kesin stop noktalarımız. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece tekrar yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdüren görüntü oluşmuş durumda ve yeni zirve bölümünde yeni hedef bölgesinin üzerine çıkışlar sağladıktan sonra da yukarıda 25.05 hedefini gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Bu bölgedeki şu an için en önemli direnç, birinci direnç olarak takip edeceğimiz bölge şablon bölgemizin orta noktası olan 20.50 bölgesi, daha sonra da zirve bölgesi olan 22.20 bölgesi şu an için önemli dirençleri teşkil ediyor. O bölgelerin üzerine çıkışları sağlayabilirse 25.05 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 26 bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimalini oluşturabilir.